Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA yirmi üç Teknik Direktör kariyerimizin tam tamına yirmi sekizinci bölümüyle beraberiz. Evet, bu bölümde manyak maçlar var. Hemen programı açalım başlayalım. Ee, İstanbulspor deplasman, kolay maç. Avrupa Ligi'nde A E K Athens'le yapacağız. Ve Kayseri deplasman. Bugün on iki deplasman bir Avrupa maçı var. Bayağı bir zorlu fikstürümüz var. Evet, şöyle haberlere bir bakalım. Coutinho gol perdesini açtı. Galatasaray yenilmezlik serisini korudu ama işte galibiyeti koruyamadı. Icardi. Bayağıdır yeniyorduk ya, Antep maçında takıldık. Neyse. Şu an İstanbul maçımız var. İstanbul maçından önce şuradan forma numarası değiştireceğim. Heh, David Datro Fofana on bir giysin, tamam. Ee, burada değiştireceğim oyuncu kimdi? Heh, Yan Karamo. Yan Karamo yirmi sekiz giysin. Evet, başka vereceğim yok. David Datro Fofana. Sen de dokuz giy oğlum. Aynen, David Datro Fofana. Bir rivayete göre Drogba'nın akrabası deniyor. Fil dişi sahilli yıldız adayı. Evet. İstanbulspor maçını Simulate'i sevmiyorum ben. Hepsini oynayasım var maçların. Şimdi Doku'nun alışması lazım. Avrupa maçı var ama bazen e, Muslera'yı dinlendireceğiz. Pena oynasın burada. Pena yokken de kaptan kimdi? Oliveira'ydı. Bunu herkes artık bayağı bir bunu bölümümüzü izleyenler aşinadır. E, Zaniolo'yu biraz daha dinlendirelim. Philippe Coutinho'nun oynamaya ihtiyacı var. Avrupa maçında faydası olabilir. E, Enzo'la sen gel. Hatta bugün Baran oynasın. Biraz kolay mücadele gibi gözüküyor ama kemikleri fazla bozmayacağım tabii. Sacha Boey. Sacha Boey'in yokluğunda sağ bekte. Ulan sağ bekimiz yok değil mi işte? Sağ bek Cubo'yu sattıydık aynen. David Datro Fofana. Icardi sen bugün oynama oğlum. Rahmani sen de git. Hatta ben bugün Matias Ross'u Nelson'un yerinde oynatacağım. Aynen. Matias Ross sol stoper oynayacak. Yan Karamoh yedeklerden girsin yine. Aynen, biraz daha böyle şey bir kadro olacak. Abdülkerim, Berkan sen de gir. Bir tane de Vega kalsın burada. Tamam. Kadromuz bu şekilde. Haydi bakalım başlayalım mücadeleye.
Evet. yirmi dokuzuncu bölümde İstanbulspor deplasmanı.
And good evening on what is a perfect night for football.
Uh, İlk maç bunlarla
The floodlights shining down on the players as we speak.
kaç kaç yenmiştik biz bunları?
Ray in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
İstanbulspor'u yenmiştik.
And we've got potentially exciting league action.
Haydi bakalım.
He's driven in the corner
Haydi. Coutinho.
and clearing it away.
Uy.
Good hit, close shave. Ball.
Muammer. Eze.
And still looking to get the shot off.
Vay.
Not wasting much time today. They strike first.
Well, let's take another look, and it's...
Baran.
Thiago Jallo.
Çalo. Haydi oğlum. Lan bak yine gol yedik başta ya. Enzola. Bırak. Bırak aşağı. Coutinho.
Coutinho.
Philippe Coutinho.
Coutinho! It could have been awkward for the goalkeeper.
Oliveira. Boey. Çok güzel.
Coutinho.
Coutinho. Coutinho bıraktı.
Can he convert?
Coutinho hızlı.
Well, he didn't miss by all that much.
Philippe Coutinho.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was...
Çok güzel kaldırdın. Radonjic.
Radonjic.
İndir oğlum. Coutinho. Nets. Radonjic. Haydi oğlum Radonjic. Nemanja Radonjic. Uç. Radonjic. Radonjic. Çok güzel. Harika. Enzola ile iyi anlaşıyor zaten. Bıraktı.
He's got the right idea with that pass.
Radonjic. Radonjic bıraktı. Gol. Lan.
For grabs. Danger averted for now.
Laporte mi?
Counter chance looks very real.
Hangi Laporte lan bu? City'deki olamaz herhalde değil mi? Nets. Çok güzel Coutinho.
Coutinho.
Şimdi bıraktı Enzola doğru. Enzola.
Chance to level it.
Enzola.
To level it again.
Enzola. Embolo Enzola. Müthiş bir gol. Beraberliği yakaladık. İşte böyle.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Harika. İlk dakika bir gol yedik, sarsıldık.
Good vision to set up the chance, and the movement is good.
Ama sıkıntı yok.
Make it for a comfortable finish.
Enzola var.
It's a really great goal.
Embolo Enzola.
And he takes it away.
Erdoğan.
Radonjic.
Radonjic. Baran. Baran.
Not on the target. The keeper seemed to Have it covered.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though.
Ah be Baran, çok güzel vurdun.
He really did strike it well.
Baran'ı Konya maçında ilk defa oynatmıştık. Harika başlamıştı. Devam ediyor öyle. Oy çok güzel be Baran. Radonjic. Radonjic şimdi. Radonjic muazzam bir top.
Behind for him to chase.
Enzola. Enzola gir lan.
And he's certainly in the mood for his second.
Jensen.
Well, he's certainly looking a threat. He looks so sharp today.
Enzola'nın Karagümrük'e attığı golde hala hafızalarda. Onu da hatırlat. Oy boy. Ah be.
Galatasaray have it back now. Now potential danger.
Ross. Kapat orayı Ross. Açıyı kapat. Jalo. Güzel. Pena.
Keeper had work to do.
Net. Uy çok güzel net. Radonjic. Bıraktı Baran. Baran. Enzola. Coutinho.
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 And a timely intervention.
İstanbulspor karşısında
An incisive pass.
Rat Matias Ross'un da ilk maçı bu. Jetmir Topalli. Topalli net. Bugün bekler süper ya.
A chance to nudge it.
Valon Etemi. Ali Yaşar. Kapat.
Well, very effective play in possession.
Kapat. Aman aman aman. Pena uçtu.
Sound piece of goalkeeping.
Bu senenin Avrupa Ligi'nde de iyi durdu bu ya. Güzel kalecilerinden.
We've been wondering amongst ourselves for a while whether or not this would go through.
Güzel performans sergileyen kalecilerinden Coutinho. Coutinho şimdi.
Leroy Sané has completed his move to Chelsea.
Coutinho yerden bıraktı. Radonjic net.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best of him.
Şöyle güzel bir top. Boy.
Deserves credit for winning the ball back.
Jeremy Doku'yu bugün hiç göremedik. Doku.
Good-looking sequence.
Doku alış artık oğlum. üç aydır sakatsın. Doku.
Can he convert?
Jeremy Doku.
Superb block. And he's beaten him here.
Topalli.
Chance to cross. Not quite the cross he was hoping for.
Ross. Güzel.
And it's gone behind
Matias Ross. Oyuncu değiştirelim. Hmm. Enzola yoruldu ya. David Datro Fofana'yı bir deneyelim artık.
for the corner.
Haydi bakalım Fofana. Chelsea'den aldığımız yeni yıldız adayı genç.
Now the delivery.
Pena. Hadi.
The keeper made that look relatively easy.
Kontra.
In truth, it wasn't.
Radonjic. Uç. Uçuyoruz. Radonjic. Bırak. Net.
Nemanja Radonjic.
Doku.
And on the ball, Sergio Oliveira. Happy to take on the shot.
Oliveira. Sol ayak vurdu.
And the keeper more than equal to it.
Jensen.
So a personnel change then.
Hadi Oliveira.
Can someone get on the end of it?
Ah be Calo, hadi be.
It might still be problematic.
Matias Ross.
And he takes it on.
Jeremy Doku. Aldı vurdu.
Oh, a powerful effort.
Dışarıya.
Close.
Fofana with it.
Fofana. Doku.
Well, he made that interception look routine.
Ah be.
In truth, it wasn't.
Jetmir Topalli.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Çok güzel.
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Boey. Aman aman kaptırma. Aman ha çok güzel. Şöyle.
Pressing high to win the ball.
Boey.
Plenty of time for Coutinho.
Coutinho. Jeremy Doku.
Oh, nice ball.
Tamam tamam. Kanadı değiştirdiğin iyi oldu.
Made some progress with the ball at his feet.
Net. Net. Radonjic. Radonjic şimdi. Radonjic.
And well, he might celebrate the back of that.
Kilidi açan nadir futbolcularımızdan Nemanja Radonjic. Rashica ve Kerem'in yerini bununla dolduruyoruz bu sene.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better.
Radonjic sahnede.
He'll be a little bit disappointed with that.
Eğer seneye bu takımdan gidersem bırakacağım. En iyi miraslardan biri bu adam olacak. Radonjic. Tamam. Çok güzel aldın.
What can they do from here?
üç geliyor mu? Sakin olun.
In search of space.
Sen buradan vurursun. Vurursun.
Oh, a fine save at this point in the game.
Jensen.
Well, he's just about kept them in it, but time's against them here.
Oliveira.
Deciding to make a personnel change at this juncture.
Bir kafa Coutinho'dan Jensen.
Five minutes left.
David Datro Fofana.
Just one goal between the sides.
Fofana bırak. Fofana bırak.
And there it is, the full-time whistle here, and it's the victory for the visitors.
Mücadele bitiyor. Kazanıyoruz.
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
Güzel. İyi maçtı. Zordu birazdan yine. Lider Galatasaray yoluna devam ediyor. Radonjic golü attı. Puan durumunda. Haydi bakalım. A E K Athens'i yenip çeyrek finale çıkmak, son on altıya çıkmak istiyoruz. Rafa Mira kırk bir milyar nasıl vereyim ben ya? Şansımıza gidelim. İlk maç İstanbul'da.
Okay, welcome everyone. Thanks for coming. We're going to start with questions now.
Daha kötü durumda olabilir ama rakibimize saygı duyuyoruz. Bir şey değişmeyecek.
Ya gücümüzü göreceksiniz lan. Haydi bakalım.
Okay, guys, we're gonna wrap this up now.
Sizden bu maç mükemmel bir oyun bekliyorum çocuklar. Şu A E K'nın formu, A E K Athens'in formasını bir değiştirelim. De olmaz ki böyle. Tamam, biz beyaz, onlar kırmızı olsun da diğer maçta da siyah giyeriz. Evet, burada Lucas oynayacak. Formsuz bir şey gördük. Doku gördük. Torreira ile Oliveira ile başlamayı tercih ediyorum. Rahmani Nelson iyidir. Muslera'mız kalemizi koruyacak. Alexis Vega'yı da burada ilk de oynatalım. Şimdi yedeklerde de Baran bugün şans bulacağını zannetmiyorum oğlum. Mitsu yedeklerden gir. Ruiz Atil yedeklerden Coutinho'nun yerine gir. Coutinho hazır değil. Ruiz Atil daha hazır ondan. Adaleti tesis etmemiz lazım. Coutinho yine diğer maç oynar. Hazırlanacak. Ligde oynuyor oynuyor. Evet. A E K Athens otobüsü üç maç üç gol atmış Pineda.
Three goals in his last three games. He's sparkling form. We'll have the action on E A T V.
Haydi bakalım. UEFA Avrupa Ligi.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. Thompson. And we have action from the Europa League knockout stages coming right up.
Haydi bakalım çocuklar.
It's Galatasaray versus A E K Athens.
Vega koreografisiyle
Well, Derek, I think the instruction from both coaches will be simple. Don't take risks when playing out from the back, defend well all over the pitch, and don't concede early on. But it should be competitive.
Avrupa Ligi son otuz iki ön elemesi başlıyor. Haydi bakalım. Athens ve
And they kick off here.
haydi çocuklar, başarılar. Heyecanlı ve güzel bir maç olsun. Bizim olsun. Net.
You've got to say. Can he put it in? And the challenge crisp and clean.
Boy. Haydi Lucas. Zaniolo. Öne çıktık, öne çıktık.
Plenty of support here.
Geriye, geriye.
Gives it a go. And a goal! They start as they mean to continue. They make the opening statement.
Allah Allah. Allah Allah.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Kaptırmayın işte orada. Orada kaptırılır mı ya?
Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with...
Çok Avrupa maçlarına bir özen gösterin abi.
Well, a classic example of how to intercept.
Zaniolo haydi oğlum. Haydi Zaniolo. Mükemmelsin. Zaniolo.
The equaliser.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Mauro Emanuel Icardi sahnede. Beraberlik geliyor dakika on birde. Senin dansına kurban be. Güzel, güzel. Taraftara unutturduk şeyi. Harika. Zaniolo. Mauro Icardi. Lan adam direğe vurdu lan. Mauro Icardi.
Güzel güzel.
Gunson.
Johnson.
Has eyes for goal.
Aman aman Muslera.
Well, the keeper made the save pretty easily in the end.
Boy. Aman çıkarken kaptırmayın bak. Boy. Oğlum. Ya, yavşak.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Ver şu kartı lan.
Booking to come, you would think.
İti görüyor musunuz?
And that is going to mean a caution.
The referee is absolutely right.
Oliveira.
He knew what he was doing there.
Rahmani. Güzel.
Boey.
Boy. Heh.
On space for them here.
Heh. E, adamları bir bir düşürüyoruz oyundan.
It needs an accurate cross.
Lucas. Icardi. Zaniolo. Zaniolo sahnede. Nef stadında iki bir öne geçiyoruz. İşte böyle. Kolo Zaniolo. Kaç gol attı bu? Bir tane Malmö'ye atmıştı. iki üç tane falan var. Sayamadım şu an. Çok güzel be. iki bir öne geçtik. Athens karşısında. Athens kim ya? Yunanistan'ın işe yaramaz takımı. Haydi oğlum. Jenson'a sinir oldum. Çok güzel Zaniolo. Şimdi Zaniolo. Müthiş pas.
And a good-looking ball.
Müthiş pas. Attın. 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 Bu gol bütün Yunanistan'a. Icardi. Mauro Icardi. İşte böyle. Farka gideceğiz bugün. Farka. Zaniolo. Icardi sahnede. Mauro Icardi. Grupların en golcü isimlerinden biri. Mauro Icardi. Lan geçirtmek yok dedik. iki bir.
Could pull one back here. He'll be disappointed if he didn't take that one cleanly.
Nelson çok iyi. Dera. Lucas. Boy. Oliveira.
Not to be advised giving the ball away there.
Ayağına değil be. Kafanla versen onu be.
Oh, he's gone for goal.
Çok güzel.
But the goalkeeper didn't have to work quite as hard as I thought he might initially.
Şimdi Vega var orada. Gördün onu. Çok güzel. Kontra var mı? Var. Icardi. Zaniolo. Biraz yavaş kaldın orada. Oliveira yapma ya.
Soliteko they've got possession.
Abi kaptırmayın ortada.
Sergio Araujo.
Kapat oğlum. Torreira geldin. Net. Çok güzel Nelson.
Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Şimdi kontraya çıkabiliriz. Haydi. Zaniolo.
Bodies forward, and the break looks on.
Zaniolo şimdi. Icardi. Gördün. Vega. Vega'yı ihmal etmemişler. Vega.
A very effective play in possession, but the danger averted for now.
Vega. Vega be.
Oh, a lovely ball.
Gacinovic. Van Wert. Muslera. Güzel.
He saved it well.
Athens'te adamlar oyuncu değiştiriyor.
So making the substitution now.
Bu dakikada. Hayret.
Who can he pick out? Well, not the best clearance.
Garcia'yı bu dakikada aldı. Adamlar ümitli ara.
And the keeper more than equal to it.
Ulan dikkat. Muslera.
Well, another corner kick conceded.
Haydi oğlum kontra.
Let's see what they do this time.
Kontra yapacağımızı biliyorlar. Önlemlerini aldılar ama biz kontrayı her daim yaparız. Lucas.
Growing pressure here and another corner.
Antrenmanda buna boşuna mı çalışıyoruz lan? Hızlı hücuma. Hadi. Hadi. Hadi bir kontra.
And it's fired over the corner.
Lucas indir. Nelson. Çok güzel. Icardi. Icardi ne yaptın? Müthişsin lan.
Lucas.
Helal lan sana. Oğlum süpersin be. Lucas. Tamam. Tamam, problem yok.
Sacha Boey.
Güzel. Amacımız bu.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Oliveira. Oliveira.
Well, that's one for them to pursue.
Torreira. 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 Nick. Lucas Torreira. dört oldu. Lucas Torreira hocasına gidiyor. Bana geliyor. Torreira. İşçi arımız bizim. Takımımızın işçi arısı. İlk dönem biraz çok hakaretime maruz kalsa da bu onu sevdiğimiz içindi. Performansına inandığımız için de işte burada. Torreira dört yaptı. Ulan biz böyle gol de yiyebiliriz ha. Tehlikeli takım bu. Torreira. Şimdi beş geliyor mu? beş.
Zaniolo.
beşten haber ver. Sen bize beşten haber ver. Lan.
The post denied him.
Direkt be.
Cleared away comprehensively.
Well, I have to say, I thought that looked to be going in.
Garcia. Adamlar otuzda oyuncu değiştirdi la.
It was such a good effort.
Yes, a really open flow to the game.
Hayret.
End-to-end stuff.
Rahmani. Muslera.
Couldn't grab hold of it.
Muslera çok iyisin.
Well, the keeper had a lot to do.
Muslera'ya
Well, it's a great piece of goalkeeping. It's so quick off his line.
bir şey denmez zaten.
Counter looks on here.
Zaniolo. Şimdi Vega.
Options available.
Vega.
But really sticking to their task defensively.
Ya hızlısın, çok hızlısın. Net, çok iyisin. Ortaya.
Oliveira. And nicely struck.
Oliveira. Biraz yavaş.
Well, the keeper kept in half in prospect.
Turu bir geçelim. Torreira. Vega. Alexis Vega.
Well, that is how to nullify the opposition.
Vida. Vida topu aldı. Rota. Aman aman çok güzel. Harikasınız.
Galatasaray will get the throw in.
Vega. Çok güzel. Zaniolo.
Zaniolo.
Zaniolo. Icardi. Ah be Lucas.
Well, suddenly a bit of a taste on.
Aman aman aman.
Can they hit on the break?
Lan tek kaldı be. Yersin sen onu oğlum.
Chance here. What a lovely strike! Lethal piece of finishing.
Olmadı bu. Garcia.
Drilled home with true conviction. Tremendous goal.
Well, here it is again. And the pace at which they break forward is devastating.
Çok boş kaldık ya.
It's so hard to do.
It might be on for them. Torreira.
Torreira. Torreira.
He made contact with the crossbar.
Ulan direğe vurdun lan.
Goal kick here. Oh, marvellous defending. But he's certainly not alone. Can he take advantage?
Muslera.
Chance maybe.
Muslera. İşte bu.
Ya. Ya yediğimiz gole bir bakın ya. Vallahi billahi şu yediği gole bir bakın.
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
Muslera'nın ne suçu var orada abi? Vurun şu topa ya. Abi buradan gol mü yenir ya?
A bit unlucky, really.
Obelin ne oldu, gol atamadın? Rahmani. Lan gir lan.
Excellent goalkeeping, and he clears the danger.
Hadi bu oyuncu değişikliği, hadi bu oyuncu değişikliği. Yeni bir kan lazım bize. Oliveira. Bayağı bir gittim bugün. Mitso gir. Radonjic. Vega. Gir. Lucas çık. Doku gir. Tamam. Icardi şu an çok formda. Onu almak olmaz.
Something you don't see every day of the week. A triple substitution here.
Net. Zaniolo. Zaniolo. Tamam, korner.
But the corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
Torreira.
Not really the ideal clearance.
Mitsu. Mitsu.
He has time to play it over.
Torreira. Mitsu. Şimdi. Lukanets.
Mauro Icardi in the centre.
Orta şans. Orta. Zaniolo.
Well, not quite the header he had.
Ateni Diaz. Radonjic.
Mauro Icardi here.
Icardi. Ne offside lan? Icardi.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Icardi. Mauro Icardi beş üç yaptı. Of. O üç golü yemeyeydik, süperdi şimdi.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet.
Bu tur Yunanistan'a kalmamalı. Burada bitmeli. İşte bu. Mauro Icardi.
Gel bir sarayım aşkın olayım.
Gollerimizi atanlar Torreira, Zaniolo ve üç tane Icardi hat-trick mi yaptı? Helal olsun oğlum. Mauro Icardi hat-trick yapıyor. Aslanım benim be. Hep Zaniolo mu yapacak lan? Biraz da Icardi yapsın. Rekabet oluşuyor işte. Paulo Fernandes. Kapatın oğlum orayı, kapatın orayı. Mitso çok iyi. Mitso yeni bir taze kan. Yoruldu Oliveira. Çok yoruldu. Geçen maçta oynamıştı o zaten. Mitso çok iyi. Icardi. Zaniolo. Radonjic çok iyi. Radonjic'in önüne düştü. Radonjic altı gelir mi? Radonjic. Radonjic altı gelir mi? altı gelir mi? altı geldi. <laughs> Biraz önce demeyeceğim bir daha. Atamayacağız diye korktum. Doku. Çok güzel altı. Jeremy Doku. Müthiş. Ne oldu lan? Yunanistan'da gemileri mi battı?
Well, as you can see, the defending is really poor. He won't mind.
Radonjic.
It's a simple finish for him.
Jeremy Doku sahnede altı üç yapıyor. Jeremy Doku üç ay sonra ilk defa gol attı. En son Fenerbahçe'ye atmıştı. Sana diyecek bir kelimem of çok güzel. Rad Radonjic. Oy.
Nothing untoward happened.
Oy bozmayın. Bu, bu çalıma golle süsleyin lan. Çok iyi çünkü.
And space for them here on the flank.
Net. Uç. Net uç. Tamam bak. Tamam tamam tamam.
Radonjic.
Tamam.
Is it going to be?
İşte bu. Mauro Emanuel Icardi. Öf öf öf. Sevince bak, yedi üç. Galatasaray manşetlere girdi bile. Ne yaptı? Athens'i sildi sağdan. Radonjic, Mauro Icardi.
Yok şikayet, gel bir sarılayım,
Of, çok güzel. Mauro Emanuel Icardi müthiş gol. <laughs> Sevince bak be deli adam.
Well, we're underway again, and this game was finished as a contest a long time ago.
Icardi'yi almayacağım bu maç. Değiştirmeyeceğim. Bırak oynasın ya. Adam gol atmak istiyor ya.
Petros Mantouvalos. Milad Mohammadi.
Muhammedi Mitso çok güzel.
We've been waiting to find out. Now we know a minimum of three added minutes here.
Hadi bir gol daha gelsin. Yunanistan'a kalmasın bu iş. Icardi koş. Icardi koş.
He's in behind. Can he finish?
Icardi!
Söylenmedi hiç sana layık düşler
beş tane beş tane gol attı lan Athens'e. Dalga geçti lan. Dalga geçti. sekiz üç bitiyor lan maç.
ince ince yangın yeri hep
Of, gole bak be. Mauro, Emanuel Icardi. Galatasaray'da çok mutlu. Öyle demişti bir ara. Onu görmüştüm haberlerde. Onu söylemeyi unuttum. Ya gerek duymadım. Altınayak hocamın taktiklerinden çok memnunum demişti. Hava yapmak gibi olmasın, artistlik yapmak gibi öyle demişti. Sağ olsun. Benle iyi, aramız iyi. Arada tesise mesise bazı yabancı kişileri soksa da aramız iyi kendisiyle. Bitir lan. Heh, yallah Yunanistan'a haydi.
There it is, the referee blows for full time.
Haftaya geleceğiz.
And my goodness, no wonder these home fans are ecstatic.
Icardi'ye iki top verin oğlum. beş gol attı lan.
Still, there is a job to do, but they must fancy their chances based on this performance.
Adam sekiz şutun beşini gol attı. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. İzleyenlere ayrıca teşekkürler. Avrupa Ligi'nde büyük ihtimal son on altıdayız. Güzel maçtı. Keyifliydi. sekiz üç bitmesi de ayrıca süperdi. Ha, evet.
Some questions regarding the match.
Hala her şey olabilir. Büyük oyuncular, büyük sonuçlar alır. Önümüzdeki maça odaklanacağız. Bu maçı burada bitiriyoruz.
Thanks very much.
Evet, hemen haberleri okuyalım. Galatasaray istatistik mi oynuyor? Hmm. Güzel oynuyoruz oğlum. Bu bir algı oluşturma çabası şey olarak. Evet. Antalya Spor var ikinci, Fenerbahçe dördüncü. Beşiktaş nerelerde lan? Beşiktaş.
Ha, altı. Gelebilir mi? Gelebilir. Niye gelmesin? yedi, altı, on üç var. Daha oynanacak kaç maç var? altı, yedi, on üç falan maç var. Daha otuz dokuz puan var. Her şey olabilir. Şimdi bu var. Kayseri çok gitmiş düşmüş ya. Şampiyonlar Ligi'nde durum ne? Bayern'le Arsenal berabere kalmış. Chelsea yenmiş. Inter yenmiş. Real daha bunlar oynamamış. Tamam. Avrupa Ligi'nde ilk turda ne alem? Leipzig yenmiş. Marsilya. Bu maç belli olmaz. Marsilya United maçı. Ya şuna bak. sekiz üç. Bütün skorları toplasak bizim skor ediyor. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Güzel. Maşallah diyelim. Konferans Ligi'nde ne alem var? Fenerbahçe yenmiş. Güzel. Umarım Fenerbahçe kupayı alır. Gerçekten söylüyorum. Yani bu oyun da olsa bir temenni. Alsın ya. Türk takımları alsın. Neyse. Bu bölümü burada bitirelim. İki bölüm, iki maç yapalım bu bölümde de. Çünkü biraz oturtmamız lazım. üç maçlar çok hızlı gidiyor biraz. Yani üç maç yapıyorduk aslında ama bu bölümde iki maç oynayalım. Diğer bölüm düzene oturtmuş oluruz. Biraz kayıtla ilgili problem var demiştim geçen bölümlerde. Onu zar zor hallettik. Şimdi diğer bölümde Kayseri, Athens ve Ümraniye maçlarını oynarız. Sonra devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. yirmi dokuzuncu bölüm müydü? yirmi dokuzuncu bölüm. Böyleydi. Hoşça kalın.